Arkadaş, ülkedeki tek adalet ölümde var be. Ölüm de bunların elinde olsaydı onu da en adaletsiz bir şekilde insanlara dağıtırlardı. Allah nizamı kurmuş göndermiş ya, adalet onun kurallarında var. Yoksa günümüz ülkesinde, günümüz Türkiye'sinde mevcut yöneticilerin dayattığı, direttiği ve insanlara zulüm ile isnat ettiği ne eğitimde, ne sağlıkta, ne hukukta, ne ekonomide, ne gelir dağılımında, adını daha sayamayacağım faktörlerin hepsinde gittikçe açılan makasa dair adaletin hükümsüzleştiğini dünya gözüyle görüyoruz. Ama neye şükredeceğimizi şaşırmış bir vaziyette yol aldık gidiyoruz. Hayırlısı bakalım.